Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yarım kalan tek hesaplaşma serimize devam ediyoruz. Bugünkü karakterimiz El Primo. Daha önce oynamamıştık. Uzun zamandır da video atmıyorduk. Uzun zaman sonra ilk defa attık. Evet, maça giriyorum. Bakalım, evet, çok toksik karakterler var. Umarım çok sıkıntı yaşamayız diyorum ve başlıyorum. Evet, şu şurada Edgar vardı sanki. Edgar nereye gitti? Göremedim Edgar'ı. Edgar umarım pusmamıştır. Tamam, Edgar burada yok. Orada bir şey gördüm. O da bize sıkıntı yaratacak bir karakterdir muhtemelen. Bilmiyorum. Arkadaşlar, daha millete çok sataşmayacağım. Yani sonra geberip gidiyoruz zaten. Arkadaşlar, Kaze ile gelmesini istiyorsanız yorum yapıp beğenip bir de abone olsanız sevinirim. Şu Edgar'ı alabilir miyiz? Yok, alamayız. Ama kaç tane Edgar var savaşta? Aha. Beleş kill diyecektim. Cordelius geldi. Sıkıntı değil. Arkadaşlar, bir de mega kutular geri geliyor diyorlar. Bilmiyorum gerçek mi? Ve öldük. Arkadaşlar, bu Temmuz araları gelecekmiş galiba kutular. Öyle diyorlar yani. Brawl Stars'ın yaptığı bir paylaşıma göre. Evet arkadaşlar, El Primo'yu da oynadık ve üçüncü olduk. Yeni karakterler çok yakında, görüşürüz.